Sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ee, videonun başlığından da anlaşılacağı üzere on bin takipçili, hem de organik takipçili, böyle imitasyon da değil. Hani çünkü bazı hesaplar var böyle takipçi kasıyorlar, parayla takipçi alıyorlar, öyle değil, direkt organik. Bir buçuk senelik emeğin sonucu ve oradan çok kişiye yardımcı oldum. Çok kişinin kuşunu iyileştirdik. Ee, çok kişinin bakım ve beslenmeyle alakalı bilgi sahibi olmasına vesile olduk. Bu hesabımız sırf salak saçma sorularını cevaplamadık diye ee, karaktersiz, şerefsiz çocuk, bir çocuğun yüzünden, çocuk aslında yani. Facebook hesabımda da e, profil resmini falan paylaştım. Şimdi buradan ismini falan vermeyeyim, sıkıntı çıkar. Şimdi telif melif olayları var bunda, biliyor musun? YouTube kanalımızda kapanmasın. Ama Facebook hesabımız Biyolog Tamer Kılıç'ta e, profil resmini falan paylaştım. Bunun e, hesabımızı kapattırdı. Nasıl kapattırdı bilmiyorum. Şikayet ettirdi gönderilerimizi. Bir akşam bir baktım. Bundan yaklaşık e, on beş gün önce falan bir baktım hesap kapalı. Moralimizi aşırı bozdu. Sağ olsun bu dönemde e, bana destek olan takipçilerimizden, arkadaşlarımızdan çok insan oldu. Yani savcı bile yazdı yani yardım edebileceğimiz, yardım edebileceğimiz bir durum var mı diye. Yok, teşekkür ederim dedim, sağ olun. Yani devleti de böyle küçük şeyler için uğraştırmaya gerek yok. Ama benim kızdığım nokta şu. Arkadaşlar, benim esas geçim kaynağım kanatlı türleri. Kanatlı uzmanıyım ben. İşte kendim üretim yapıyorum. Ee, satışını gerçekleştiriyorum. Üretimhanelere danışmanlık veriyorum. Ürün satıyorum. Kargo ile gönderiyoruz. Yani benim temel geçim kaynağım bunlar. Ve ben sosyal medyayı aktif kullanıyorum. Yani çok sosyal medyayı şahsi hesabımı aktif kullanmasam da işim olduğu olması dolayısıyla e, Biyologun Kuş Evi Instagram sayfasını aktif kullanıyorum. Yani bir gönderiyi şikayet ederken ya ben bu adamın ekmeğiyle mi oynuyorum? Hayatıyla mı oynuyorum? Yani ben bir ara öyle bir hırs yaptım ki o mevcut şahsın anne ismi, baba ismi, oturduğu evin adresi, okuduğu okul, bütün hepsini arkadaşlar elimde. Nasıl ele geçirdiğimi sormayın. Bir şekilde ele geçirdim. Öğrendim. Ee, Türkiye'de her şey legal olmuyor maalesef. Biz de illegal yollara başvurduk ve öğrendik. Ee, çocuğun nerelere gittiğini sonradan dedik ki ya Belli çocuk bu da. Ama bu videoyu muhakkak izliyordur kendisi. yüzde doksan dokuz nokta izliyordur. Ee, bütün iletişim bilgilerim bende. Evinin adresine kadar, arkadaşlarının isimlerine kadar hepsi bende. Hiç beklemediğim bir anda sana bir zarar vermeyeceğim. Ama hiç beklemediğim bir anda karşına çıkacağım, niye yaptın diye soracağım, bilgin olsun. Ha, belki o anlık ruh haline bağlı e, farklı davranabilirim. Duruma göre. Bilgin olsun kardeşim. E, sen benim canımı yaktın. Normalde benim de senin canını yakmam lazım ama daha henüz tam net karar vermedim bu konuda. Ee, bir yanım boş ver diyor, cahilliğine ver diyor, bir daha yapmaz diyor. Bir yanım git kafasını kır. Bir dokuz on dikiş atsınlar ancak aklı başına gelir. Milletle uğraşmaması gerektiği, seninle uğraşmaması gerektiğini anlar. Ya şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tanımadığınız, hayatını bilmediğiniz insanlarla diyaloğa ve münakaşaya girmeyin. Diyaloğa girin de münakaşaya girmeyin. Çünkü kimin ne olacağı belli değil. Siz insanların sizi tanımasını istediğiniz doğrultuda tanıyorsunuz. İnsanlar sizi kendini ne kadar tanımasını istiyorsa o kadar tanıtıyor. Bazı şeyleri gizliyor. Dolayısıyla e, tanımadığınız insanlar üzerinden çok hareket etmeyin. Bir gün bir karşınıza çıkar, sıkıntı yaşarsınız. E, aslında o sizin sandığınız insan olmadığını anlarsınız ama iş işten geçmiş olur. Dolayısıyla dikkat edin. Tabii bizim hesabımızı kapattılar. Biz biraz uğraştık. Sağ olsun e, bu dönemde Murat Hoca olsun, Serhat Hoca olsun, e, Adem Hoca olsun. İlgilendiler bayağı. Tabii açamadık. Yani gerekçe de şu. Gönderili, ya kuş resmi paylaşıyoruz. Gönderilerimiz topluluk standartlarına aykırıdır diye bir ibare var. Ne alaka? Hangi topluluk standartlarına aykırı? Yani benim merak ettiğim şu. Ya affedersin, ahlaki olmayan bütün videolar Instagram'da dolaşıyor. Kusura bakmayın. Yani her tarafını gösteriyor insanlar. Böyle TikTok videoları gibi böyle çak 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 bir şeyler yapıyorlar. Milyonlar izliyor bunları. Bunlar topluluk standartlarına aykırı değil. Ben muhabbet kuşu besliyorum. Muhabbet kuşunun resmini atıyorum. Ya şu hayvanı şu hayvanın resmi, yavru resmi. Ne kadar erotik, ne kadar ahlaki olabilir ya. Ahlaka aykırı olabilir. Merak ediyorum. Harbiden merak ediyorum. Yani Instagram'a yazdım. Belki on tane mail attım. Ya top, her cevap, her defasında topluluk standartlarına hangi standartlar bunlar arkadaş? Hangi standartlar? Bana bir gerekçe göster. Instagram'ın kullanma şeyi var, maddeleri var. Onların hepsini okuyorum. Hiçbirine aykırı değil muhabbet kuşu resmi paylaşmak. Hiçbirine aykırı değil. Hangi kafayla? Yani biz de o zaman şey yapalım. Ben o zaman Instagram hesabımdan, beni takip eden YouTube'dan bin kişiyi ayarlayayım.
Gıcık olduğum bütün sayfaları şey yaptırayım, şikayet ettireyim, kapattırayım. Bu mudur yani? Bu kadar basit mi bu iş? Yani bin tane hesapla istediğin hesabı kapattırabiliyor musun? Yani Instagram'ın da suçu var burada. Yani bir tane şerefsizin yüzünden, karaktersiz, namussuz, haysiyetsizin yüzünden, bir çocuğun yüzünden gidiyorsun sen bir buçuk yıllık emeği hiç ediyorsun. Ya onu da geçtim. Ben orada bir sürü insana yardımcı oldum arkadaş. Bir sürü kuş kurtardım. Bir sürü insanla diyaloğa geçtim. Ya arkadaş oldum ya. Ben adamı tanımam etmem Türkiye'nin diğer ucunda. Ben adamla samimiyet kurdum. Yani demem o ki bu kadar saçma sebeplerden dolayı ve bir gerekçe göstermeden bir hesabı siz nasıl kapatabilirsiniz? Biraz sessiz. Çok ötüyorsunuz oğlum ya. Başım şişti. Arkadaşlar şu anda da üretimhane bayağı şey, e, öğlen vakitleri olduğu için güneş de içeride var. Kuşlar coşmuş durumda. E, o yüzden biraz ses olabilir. Mesela Instagram hesabımızı kapattılar. Yeni açtık. Bu sefer biyoloğun alt tire kuş alt tire evi sonu iki ile arkadaşlar. Açtık. Ee, sağ olsun şu anda bini geçtik. Ama tabii ki yani on bin hesaplı takipçi yani bulmaları da zor arkadaş. Yani daha önceki hesabımızı takip edip de bu hesabı takip edecek, takip etmeyecek olan insanlar da var. Niye? Bulamayacak adam veya Instagram'ı çok aktif kullanmıyor. Veya bana soru sormamış şu zamana kadar. Sadece hani görselleri beğeniyor. Görseller hoşuna gidiyor muhabbet kuşu. Şimdi hesap kapatılınca dolayısıyla böyle bir sıkıntı yaşadık. Sağlık olsun, vardır her şeyde bir hayır diyoruz. Hatta şöyle de bir niyetim vardı. Hesap dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüzlerdeydi böyle. on K oldu olacak. Pet Shop'u on K olduğu zaman Pet Shop'u açacaktım. Öyle bir niyetimiz yani. Pet Shop'u açma girişimlerine, yani dükkanı açacaktım daha doğrusu. Ee, bir anda böyle olunca tabii sıkıntı yaşadık. Biliyorsunuz bir e, kanatlı türleri üzerine bir pet shop, profesyonel malzemelerin bulunduğu, bulabileceğiniz bir pet shop açma niyetim var. Ee, var da halen daha devam ediyor ama bu yasaklar, bu pandemi lanet gitsin. Yani harbi lanet gitsin. Bu pandemi bizim ağzımıza tükürdü. Yani insanlar da duyarsız. Yani bu, bu meret, bu virüs Çin'in Wuhan şehrinde çıktı. Wuhan'da millet denize giriyor artık. Havuza giriyor. Maske yok, bir şey yok. Biz halen da belasını yaşıyoruz. Ya Allah harbi, ya kusura bakma, Allah belasını versin. Kim emeği varsa bunda, bunu yapan, bunun yayılmasına vesile olan, buna dikkat etmeyen kim varsa Allah belasını versin. Harbi diyorum yani, kendi eşim dostum da olsa Allah belasını versin. Ayıptır, günahtır ya. Şu maskeyi bir takın arkadaş ya. Ya şurada değil bu maske ya.
Ya sen önlemini al, bulaştı mı sana? Atıyorum sen dışarıda önlemini aldın. Eşin almadı, oğlun almadı, kızın almadı, kardeşin almadı. Evde bulaştırdı bak, amenna başım gözüm üstüne. Ya ama kendine bir dikkat et arkadaş. Zor bir şey değil ya. Ya şu komşuna bir gitme bir süre. Ben de öksürüyorum da benimki onunla alakalı değil. Yedi test yaptırdım. Negatif. Yani biraz dikkat edin sevgili arkadaşlar. Ya bu pandemi sadece insan sağlığını etkilemiyor. Mal canın yongasıdır diye çok güzel bir atasözümüz var. Ya esnaf dükkan kapatıyor ya. Devletten zaten yardım almıyor. Hatta tam tersi devlet biz bize yeteriz İ B A N muhabbeti yapıyor. İ B A N atıyor, para gönderin devlete diye. Yani gidip müteahhitlerden para almayı bırak bırakmışlar. Asgari ücretlinin cebindeki paraya göz dikmişler. O ayrı mevzu da neyse girmeyelim bu konulara. Burası kuş kanalı. Devlet zaten esnaf kan ağlıyor. Yani kredilerini ödeyemiyor. Çalışmaya dükkan çalışacak ki para alsın. Esnaf kan ağlıyor. Ya biz de kan ağlıyoruz. İş yapamıyoruz. Ya ben atıyorum buraya kuş almaya gelen biri olduğu zaman tedirgin oluyorum arkadaş. Ev, önceden evimde gel bir şey içelim diyordum. Evimin altında çünkü. Şimdi ayaküstü soğuk dışarısı. Kuşunu sev git diyorum adama. Ne yapayım? Sokamam abi eve. Mesafeyi korumak zorundayım. Ben buradaysam o benim en aşağı iki metre ötemde durmak zorunda. Ne yapayım? Ya adama da ayıp. Biz Türk toplumuyuz, Türk'üz. E biz misafirperver insanlarız. Böyle şeyler yaşıyoruz. Ya bunu artık yani artık devlet üç hafta bir ay sokağa çıkma yasağı mı verir herkese? Ya bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Kusura bakmasın kimse. Ya bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Yani şeriatın kestiği parmak acımaz. Cezai yaptırımlar <coughs> ağırlaşmak zorunda. İş yapamıyoruz. Ya biz dükkan açacağız. Ha, dükkan açma arifesindeyiz. Ocak, Şubat gibi açacaktık. Bu Instagram hesabı kapandı tabii. on bin olunca açacaktık. O da ocağa, yani aralığın sonu ocağın başına tekabül edecekti. O da kapandı. E şimdi pandemi geldi. Şimdi konuşuyorsun insanlarla. Ne durumdasın? Abi diyor krediyle dönüyoruz. Abi diyor krediyle dönüyoruz. Adam dükkan kapatıyor. İçinde elli bin liralık malzemeyi beş bin liraya satıyor. İçinde elli bin liralık malzeme var dükkanın. Dükkan kapatıyor, batıyor. E malzeme var. Lokanta. elli bin liralık malzemeyi adam beş bin liraya satıyor ya. beş bin liraya ya. Mecbur alan yok. Fırsatçının biri de konuyor. Tamam mı? Fırsatçı diyorum ben bunlara. elli bin liralık malzemeyi beş bin liraya almak ne demek ya? Allah var, Allah var yukarıda ya. Hiç vicdanınız vicdanınız sızlamıyor. Ya bu çocuk evine ekmek götüremediği zaman senin günahhanene yazılıyor arkadaş. O ayrı bir mevzu, onu ayrı tartışalım. Biz sıkıntı yaşıyoruz ama bizim vatandaşımız da, bizim esas sıkıntıyı çıkartan da vatandaş, kusura bakmayın.
Adam maske tak diyorsun, takmıyor. Dışarı çıkma diyorsun, çıkmıyor. <coughs> Ya adam yaşlı, seksen yaşında. Adama diyorsun ki ya dayı şu maskeyi tak. Ya beni bir bırak, beni Allah koruyor. Ya dayı bu şunu zannediyor, bana bulaşmaması için. Ya dayı belki sende var, bana bulaşacak. Ya bu taksiyle adam öldürmeye teşebbüstür ya normalde baktığın zaman. Ya kanunen buna bir düzenleme getirilse hiç de fena olmaz aslında. Ya biraz merhametli yaklaşmamız lazım arkadaşlar. Yani benli, ben düşüncesinden çıkıp biz düşüncesine hasıl olmak zorundayız. Başka yolu yok bunun. Bunun başka yolu yok ama görüyorsunuzdur. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. <clears throat> Bu hassasiyetsizlik diyeyim daha doğrusu. Cahil toplumlarda oluyor. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Eğitim seviyesi düşük. Belirli bir zümre var. O zümreler dikkat etmiyor. Niye? Yok ki burası boş. Burası boş. Ya biraz dikkat edin. Ya devlet diyor, bütün haber kanalları diyor ki maske takın. Ya İçişleri Bakanlığı genelge yayınlıyor. Genelge. Adam bir sıra genelge yayınladı. Dünyanın bir... Ya merak edip de oku ya. Oku ya. Ya ot geldi saman gitme bari. Şu kafana bari bir şeyler girsin ya. Adama diyor, adam diyor ki bu virüs diyor işte biyolojik bir silahtır diyor. İzliyor bilmem ne haberi. Biyolojik. Ya hemşerim. Ya oraya çıkan bilim adamı değil ki. Ben size söyleyeyim hangi bilim adamları olduğunu. Japon bir tane virolog var. Dinleyin arkadaş. Dünyanın en iyi viroloğu. Virüs uzmanı. <coughs> Bir dinleyin adamı. Ne diyor? Yok bu biyolojik silah. Ben de aynı fikirdeyim. Biyolojik silah olabilir. Sebebi şu biyolojik silah. Normalde bir virüs vücutta atlattığı zaman, yani hastalığı yendiği zaman antike, antikor antijen dengesi meydana gelir. Yani bağışıklık kazanır. Arkadaş normalde üç sene, dört sene, beş sene sürmesi gereken bağışıklık bunda üç ay sürmüyor. Ya bu bir şans olamaz herhalde. Ya bu, bu özellikle yapılmış bir şey olma ihtimali geliyor benim aklıma. Bir biyolog olarak arkadaşlar. Bir biyolog olarak geliyor. Niye gelmesin? Yani ben <clears throat> üniversite zamanında ee, bir sunum hazırlamıştım. Biyolojik savaşlar diye, biyolojik silahlar diye. Ya orada ben biyolojik silahları araştırırken şunu gördüm ve içine de ekledim. Ee, kuş gribi, Kırım Kongo kenemele, Kırım Kongo kanamalı hastalığı. Bunları da ben biyolojik silah olarak ele aldım. Sunumu ekledim. Sunarken hoca bunlar biyolojik silah değildir dedi. Biyolojik silah olduğunu da kanıtladım. Çünkü doneleri var. Atıyorum kuş gribinde e, kuşların göç güzergahı üzerinde Lübnan var, Suriye var, Türkiye var, Irak var.
Bunların hepsinde kuş gribi gözüküyor. Ama ne hikmetse İsrail'de gözükmüyor mesela. Ama kuşlar oradan da göçüyor. Niye hiçbir vaka gözükmüyor? Onu da merak ettim. E burada bir sıkıntı var. Siyonistler demek ki böyle bir şey yapmışlar. Bunların bilgisi var. Bunlara bulaşmıyor. Yani bunu görmek için kör olmak gerekiyor. Hoca da kabul etti. Haklısın dedi. Evet, mantıklı dedi. Dolayısıyla bu bir biyolojik silah olabilir. Ama bizim de dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Ya kalabalıkta durmamamız lazım. Yani dediğim gibi şeriatın kestiği parmak acımaz. Evet, biraz Instagram'dan girdik. Kırım Kongo'dan çıktık. Biyolojik silah, Covid on dokuzdan çıktık. Ee, biraz sistemi eleştirdik. Kendimizi eleştirdik devamında. Kimse suçsuz değil. Dolayısıyla e, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir hatırlatma yapayım. Instagram hesabımız altta da yazacak zaten. Mutlaka e, görüyorsanız gelip takip edin. E, oradan iletişim kurabilirsiniz. Kuş satışı ve ürün satışıyla alakalı. Evet, kendinize çok iyi bakın. Güzel, güneşli ama incecik soğuk Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.